E, P U B G'nin yeni haritası Paramo test server'a geldi. Ben de bir oynatayım dedim. Tahminimce bir altmış kişi falan alıyor herhalde oyun. Şu an elli beş kişi var. Harita evet, Karakin'den de küçük bir harita. Ee, bilmiyorum, çatışmalar için iyi olabilir ya küçük olması. Bakalım, bakıp göreceğiz hep beraber. elli sekiz oldu, altmış. Aynen ya, altmış kişi bence. Jason YouTube. Bu da herhalde <laughs> harita videosuna ekleyecek takımdaki. Hadi bakalım. Ben şöyle özellikle şu lav kısmını merak ediyorum. Şuralara bir atlayayım. Lavlar yakıyor mu, can götürüyor mu merak ediyorum. Manzara çok güzel değil mi ya? Şuraya bak. Evet, bu arada kıyafetleri şöyle aldım. Ee, on bin G-Coin tarzında bir şey çıkmış. Yeni bir para birimi çıkmış. Hesabı otomatik, e, tanımladı. Onu kullanarak aldım ve ucuza da geldi. Hani bayağı bir şey. Şu kıyafet mesela sekiz yüz G-Coin mi öyle bir şey. Gümüş takımı aldım. E, P U B G'nin güç silahları var, onlardan aldım. Hala bir altı bin falan coin. O helikopter. Güzel detay. Helikopter. Şöyle bir bakalım. Ee, ben şuraya atlayacağım. Burayı merak ediyorum çünkü. Hatta şöyle şuraya atlayayım. Şuraya. Direkt volkanlara mı atlayacağım? Kaynağı burası. Buraya olmuş ya. Evet, kuş kafası. Aslında paraşütü açacaktım. Geze geze gidecektim ama gerçi harita küçük ya. Böyle tırdaki gibi falan gezemiyoruz. Hemen bir şahs alalım. İyi geldi ama ha, benim eleman geldi herhalde. YouTuber kardeşim geldi. Jason. Jason beni indirdi. Jason sen beni koru kardeşim, ben şuraya bir bakacağım. Evet, Yalova Termal Kap Kaplıcalara hoş geldiniz. Tarkan'ın bir sahnesi vardı böyle lavların içinde düzeliyor falan. Onu deneyeceğim.
O yakıyor, evet. Evet, gördüm, yakaladım. Evet. Ünal Altınoğlu Tarkan gibi çıkacağız piyasaya. Hadi bakalım. Lavları yedik. Aa, Jason düşme kardeşim. Jason kardeşimiz gitti. Gördüm. Sağdaki eve kaçtı. Evet. Jason'ın intikamını aldık. Adamlar biraz noob mu bana mı öyle geldi ya? Bak üç x şeyim var benim, tamam. Niye bıraktık ki? Böyle bir şey yapalım. Herhalde pesi falan bedavaya vermiş herkese ya. Yalnız bu adamlar niye bot gibi saldırıyor ki? Gerçi bot olsa Jason'ı öldürmezlerdi de. Adamlar güzel toplamış yalnız ha. Tabi biraz da şeyin de etkisi var. Ee, oyunun da etkisi var. Test server olduğu için biraz sıkıntı. Bu arada işte bu silahları da e, G-Coin dediğim olayla aldım. G-Coin'i kendi veriyor zaten. O adam da atladı be. Yakındaymış adam da. Güzel. Hoşuma gitti benim. Başarım kazandı. Çaylak nişancı.